Evet sevgili İkizler Burcu, haftalık kahve falı yorumuna hoş geldin. Bakalım İkizler Burcu'nu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Evet İkizler Burcu, öyle bir aydınlanma yaşıyorsun ki kafanda oluşturduğun bütün evhamlar yok olacak. Yani bölme bölme olmuş düşünceler ve bir seyahate çıkıyorsun. Bu seyahat Sümer medeniyetleri, Hitit, yani eski uygarlıkların olduğu bir bölgeye sanki bir gidişin söz konusu. Ve senin resmi bir işin oluyor. Bu resmi iş derken yani ya bir yurt dışı pasaportu onaylanıyor olabilir, bir atama olabilir. Ama kesinlikle hani devlete bağlı resmi bir evrakın onayı söz konusu. Çok farklı alanlara giriyorsun sevgili ikizler. Bir anahtarın var. Hani alım satım mı yapacaksın, bir şeyi mi yenileyeceksin? Savaşa gider gibisin sanki. Bir atın üstüne binmişsin. Yani dört nala nereye gidiyorsun? Tek başına. Tek başına bir köprünün üstünden geçiyor gibisin. Yani hayatındaki en zor anı mı, aşamayı mı geçtin? Böyle bir an var. Yani sanki bu zamana kadar gelmişsin ve hayatının en zor dönemini bu şekilde hani sembolik olarak bir atın üzerinde o köprüden, belki köprü incecik, oradan geçiyorsun gibi bir sahne var burada. <clears throat> Bekar olan İkizler Burcu için de şunu söyleyeyim, yüzük takılıyor bakın. Ya evli olanlar ya alyans yeniliyorlar ya yüzük takılıyor. Bu arada yeni evli olan İkizler Burcu şunu söyleyeyim. Bak ismin İkizler değil mi? Ama ne tesadüftür ki burada bir ikize hamilelik olan bir İkizler Burcu var. Ben de şok oldum şu an yani. <laughs> Hem İkizler Burcu hem ikizlere hamile gibi bir olay söz konusu. Çift gebelik, evet.
Çok sevineceğin bir haber var. Hani bir çocuk doğar da böyle müthiş bir sevinç olur ya ailede. Bu şekilde sevineceğin bir haber alıyorsun. Vay be diyorsun, bu haber de geldi. Ben sanki yeniden doğmuş gibi oldum diyeceksin yani. Öyle bir an yaşıyorsun sevgili İkizler Burcu. Yani üzerindeki kapkaranlık bulutlar birden çekiliyor. Birden aydınlığa kavuşuyorsun. Çok büyük bir desteğin var arkanda. Ve 3 kişiyle yol ağzında kavuşman var. Yani bir seyahat esnasında sürekli birileriyle kavuşman söz konusu. Veya karşılaşman. Dediğim gibi şu geçtiğimiz hafta veya şu an bilemiyorum. Çok ince bir ipin üzerinde yürümüşsün. Yani ha düştü düşecek öyle bir hani zor dönemden geçmişsin ki ama bunu atlatmışsın. Bu dönemi atlatmışsın. Evet, bir de bayan ikizler burcu eve bu kadar büyük hangi eşyayı alıyorsun? Yani düşünüyorum şimdi, bir araba değil ama bir araba kadar pahalı. Yani ne olabilir bir ev eşyası, ne diyeyim yani. Bu kadar özenmişsin o eve, o kadar büyük bir eşya alıyorsun. Bu hani belki de bir altın varaklı koltuk takımı olabilir. Yani bakıyorsunuz araba fiyatıyla aynı fiyat mesela gibi. Veya marka yönünde olabilir. Yani bu şekilde bir alımın söz konusu. İçinde kalmış, diyorsun ki ben bunu alacağım. Yani ne yapayım? Bunu alırsam rahatlayacağım diyorsun ve alıyorsun. İkizler Burcu ya çocuğun bu. Çaresiz oturmuş bir şeylere canı sıkılmış bu çocuğun. Yani bir an önce onunla konuşman gerekiyor, aydınlatman gerekiyor. Ki çocuk biraz daha hani aktifleşebilsin, sosyalleşebilsin. Bir türlü kabuğundan çıkamayan bir çocuk var burada. Seni bekliyor sanki. Yani senin onu yönlendirmeni bekliyor. Sen bir şey diyesin ki o da yani bir hareket yapsın gibi. İsminin içinde E ve S harfi olan bir kişiden müthiş bir haber alacaksın. Bu kişi bir atın üzerinde. Başarıya doğru koşuyor. Ve hani sen de gurur duyacaksın.
Aynı anda iki hane arasında sürekli böyle laf taşıyan biri var. Laf da demeyeyim, bilgi veren. Aa, duydun mu şu olmuş. Mesela gidiyor oraya onu söylüyor. Tekrar dönüyor öteki yere aynı. Yani böyle değişik hal ve tavırlar içerisinde olan bir kişi var. Ama fark ediliyor yani. İnsanlar fark ediyor bu kişiyi ve ona göre de önlem alıyor herkes. Bir davet alabilirsin yakın zamanda. Bu bir düğün olabilir, tur olabilir, tatille alakalı. Böyle bir davet var sana. Aynı anda 3 ayrı yerden aydınlık bir haber geliyor. Çok mutlu olacaksın. Evet, hep böyle 8'i 9'u, 8'i 9'u rakamlar böyle dönüyor. Yani bu 8'de bir olay var. Ya 8 gün sonra ya ayın 8'i. Ne var? Hareketlenmen var. Ayağa kalkıyorsun, koşturuyorsun, bir hareketleniyorsun. Belki hemen yola çıkıyorsun. Böyle bir action hareketler var. Evet, bayan ikizler burcu gelinliğini giymişsin, evleniyorsun, bekar olan. Ve bu gelinliğin bayağı hani kuyruk veya etek kısmı kabarık. Hani ellerinle onun eteğini tutarak yürüyorsun. Yani biraz böyle havaya kaldırıp tutarak o gelinliği yürüyorsun. 659 diye bir rakam yazdı burada. Artık bu neye tekamül? Yani gelinliğin altında çıktı bu. Gelinlik giyilmiş, altında 659 yazıyor. Yani bunu artık sen yorumla diyeceğim. Kalbinin bir yarısı karanlıkmış ama çoktan aydınlanmış. Bundan sonraki günlerin aydınlık ve ferah. Sıkıntı yok. Dediğim gibi genelde tatil beldeleri, seyahatler, gezmeler bunlar var. Bir kişi de önünde el pençe böyle diz çöküyor, boynunu eğiyor falan, böyle bir şeyler içerisinde yani. Evet, şimdi tabağımıza şöyle bir bakalım.
Toplu bir para eline geçiyor sevgili İkizler Burcu. Ama hemen arkasından ikinci pay, hemen arkasından üçüncü. Üçüncü en büyük olanı. Üçüncüde çok büyük bir meblağ yakalıyorsun. Artık bu neyle ilgili onu bilemiyorum ve bu rakamı inan yani dağ gibi arkana almışsın. Önünde dikiliyorsun. Sanki nöbet bekler gibi. Yani bunu ne paylaşmak ne harcamak hiçbir şekilde istemiyorsun. Evet, bir de bir kişi var. Bu kişinin bir kürsüsü var sanki. Kürsü derken bir makam. Ondan bir beyanat alıyorsun. Sanki önüne dikilmişsin bu kişinin, bir lafına bakıyorsun. Ne diyecek acaba diye. Yani hani sanki kendini seninle ilgili sana bir şey söylemesini bekliyorsun. Ve bu da hani bir sanki ayağınla ilgili bir şey var senin. Ya bu ayağını göstereceksin, bunu mu soracaksın, nedir? Dört kulağınla böyle dinliyorsun. Kulaklarını açmış dinliyorsun. Acaba ne diyecek? Yani ama sevindirici bak haberler. Çünkü etrafındaki insanlar mutlu oluyorlar. Sıkıntılı bir sürecin yok. Temiz çıkıyor. Etrafındakiler de seviniyor. Yani beklediğimiz buydu diyorlar açıkçası. Evet sevgili İkizler Burcu, burada dağ gibi bir şeyin üzerine konmuş bir insan var. Bu hani bir ev mi, mal mı, mülk mü bilemedim. Yani ben de payımı alayım, bu bana ait diyor. Yani dikilmiş tepesine ve ayrılmıyor. Şimdi bu zaten kendiliğinden ayıklanacak. Senin bir şey yapmana gerek yok. Bir anda bu yapışmak isteyen bayan böyle düşüyor aşağıya doğru. Senin yakınında bu insan. Hatta evine de girip çıkıyor, onu söyleyeyim. Ama sen hiçbir şekilde fırsat vermiyorsun. Artık sadece kendini düşünmeyi kafana koymuşsun. Evet, bir de sen sevgili İkizler Burcu bir kişiye beyanat veriyorsun, akıl veriyorsun. Diyorsun ki yani böyle böyle yapma, şöyle yap. Hani dinlenmekten de hoşlanıyorsun. Seni dinlemekten de hoşlanıyor karşındaki insanlar. Grup halinde çiftler var burada. Yani ikili ikili senin öğütlerini sanki dinliyorlar. Ne söyleyeceğini, senin ağzından hangi kelimelerin çıkacağına acayip önem veriyorlar yani.
Yakın bir zamanda üst merciden bir bayanla karşılıklı bir konuşmam var. Bir şeyin kararı alınması gerekiyor. Ve bu karar üzerinde bak 3 tane de mühür basılıyor. Evet, onaylandı diye. Yani bu bir süreç mi? Seninle ilgili bir onay süreci var sevgili ikizler. Evet, tertemiz evrakın geliyor bir tane. Bir de böyle büyük hani Ayasofya falan vardır ya, o tarzda bir yapı çıktı. Hani sanki böyle dini bir mekanı da ziyaret mi edeceksin? Öyle yerlerin olduğu bir yere mi gideceksin? Uzak diyarlarda, yani deniz kenarı değil de hani sanki sen de İkizler Burcu hep şey görüyorum böyle, yani eski medeniyetlerin olduğu yerlere gitme veya dini kümbetlerin, işte ne bileyim ben, böyle yapıların olduğu bir yere seyahat gibi bir şey söz konusu sevgili İkizler Burcu. Evet, falın temiz ve aydınlık gelen, yani mali yöndeki İkizler Burcu'nun mali yöndeki destekleri, gelen paralar veya senin kendi hani servetine sahip çıkman güzel, iyi gözüküyor. Dediğim gibi karşı taraflarla ilgili hani mücadele vermene pek bir gerek kalmıyor. Çünkü her şey kendiliğinden oluşuyor zaten, onu da söyleyeyim. Evet sevgili İkizler Burcu, haftalık kahve falı yorumu şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.